Bugün Minecraft'ta alfa bir gruba oldum. Amacım sadece okulda popüler olmak olsa da işler tamamıyla beklemediğim gibi gelişiyor. Ve yanlışlıkla tüm okulu kendime aşık ediyorum. <laughs> Sonunda okula geldik. Oğlum valla geçmediğim yol kalmadı ya. Kaç saat yürüyeyim abi okul için? Şunu düzgün bir yere yapın ya. Şimdi de şöyle bir girelim. Oo mis gibi ortamı bir kes. Oğlum bir yeni temizlik havası var burada. Merhaba hanımefendi. Üstü çok güzelmiş. Evet teşekkürler. Sen de öylesin mi? Ay yerim ağzı şapşik şey. E, yakışıklı olduğumu biliydim zaten ya. Çok fazla şey yapmaya gerek yok. Ben şimdi sınıfa geçeyim, sonra yine görüşürüz, haberleşiriz. Oğlum bugün ekstra bir yakışıklı hissedeyim kendimi ya. Şu tipime bir bak, maşallah maşallah. Aha da bizim sınıf. Şöyle bir girelim. Oğlum siz beni zorbalayanlar değil misiniz lan? He? Her gün her gün. Ne bu hareketler, giyinmişim falan böyle saçlar maçlar. Kolej ceketi giymişsin şunun üstüne. Ne bu hareketler? Şov mu yapacağım ben? Bugün çok tipsizsin kurbağa ama. Oğlum sen asıl kendi tipine bak lan, terbiyesiz. Gayet de yakışıklıyım. Sen daha önce aynaya bakmamışsın muhtemelen o yüzden. Senin kadar çirkinini görmedim mi? Ya bak hareketlere bir baksana. Ne şimdi sen ne yapabileceğiz ba? Ee, ne şimdi beni zorbalıyız diye. Hayırdır yani, ne bu hareketler? Bir daha bak, bir daha duymayayım. Şu an alışmışız iyi böyle hareketlere, bir daha duymayayım. Harbi şamarlarım. Rahat durun. Kütüphaneye git ve nasıl alfa olunur öğren. Oğlum tamam siz bekleyin lan, size ben ne yapacağımı bileyim. Öyle bir geleceğim ki yarın bir gün Lucifer Michaelson gibi olacağım. <laughs> Haberiniz olsun, bekleyin. Alfa olacağım alfa. Neyse çıldırttılar beni ya. Şuraya mı gideceğiz kütüphanede? Oğlum çok da uzakmış ya. Aha da kütüphanesi. Tamam. Çok ses çıkaramayacağız. O yüzden biraz dikkat etmemiz lazım. Şöyle bir girelim. Merhaba merhaba. Oğlum alfa olmak için aslında şöyle havalı konuşma yapsam. Merhaba benim ismim Burak. Tanışabilir miyiz? <laughs> Oğlum kız hiç umursamadı lan. Demek ki yok bir yanlışlık var, bekle. Şimdi dur, şu kitapların arasından şunu bulmam lazım. Bakayım sefiller var. Yok. Abi bir sürü ders kitabı var. Bu neymiş? Matematik. Yok abi bunlar değil, bunlar değil. Sokrates bile var. Para kazanma sanatı. Hayır. Bugün, bugün değil. Bugün değil. Sonra bunda lazım olabilir ama. Şöyle bakalım. Bu neymiş? Nasıl alfa olur? Zeng. Tamam. Şimdi nasıl alfa olunur? Haydi bismillah. Kitabı açayım. Zeng. Alfa mı olmak istiyorsun? O zaman bu söylediklerimi yap. Görev bir. Estetik durmak lazım. Spor yapmalısın. Yani sonuç olarak spor yapacağım. Bas! Bas! Aa, gaza geldim.
Ders çalışmaya çalışıyorum. Sessiz olur musunuz?
Ay özür dilerim. Özür dilerim. Pardon.
Bir daha olmasın.
Gidelim, özür dilerim. Özür dilerim. Şimdi spor salonuna geldik. Şöyle bir sakince bir girelim. Oo hocam merhaba hocam. Maşallah hocam. <laughs> Hocam maşallah. Şimdi bir saniye bakayım. Bayağı da kaslı he. Tamam bu adam bana öğretebilir herhalde. Hocam ben vücut yapmak istiyorum. Güzel bir vücudum olsun, böyle kuvvetli olayım, anladın mı? Tabii ki Burak. Fakat öncelikle şu koşu bandında biraz ısınmalısın. Oo tamam hocam. Tamam ne diyorsanız onu yapacağım. Alfa olma yolunda emin adımlarla ilerlemekteyim. Konuşamadım. <laughs> Koşu bandı. Oğlum koşu bandına bak. Dur bir dakika şöyle bir deneyeyim. Oğlum! Lan oğlum! Bu çok hızlı. Hocam ayarı yavaşlamayayım bunun. Titreyim vallahi titreyim. Oh, oh, oh. Tamam ben burada yeterince ısındığımı düşüneyim hocam. Şimdi ise barfix çekmen gerekiyor. Ben kuvvetliyim. Ben professional bir kurbayım. Şöyle. Zınk. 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 Anam anam.
One hour later.
Oş. Tamam bu sonda hocam. Vallahi elim kolum kalkmıyor da daha ne yapacağım ben? Ve şimdi ise bir kılıç antrenmanı yapmalısın. Tamam yaparız hocam. Kılıç şurada herhalde. Şöyle bir gelelim. Oy oğlum. Oğlum kılıcın duruşa bak.
Zınk. Şöyle bir deneyeyim bakayım. Zınk. Oy oy. Oğlum bu beklediğimden daha zormuş. Uş tamam. Aa oğlum çok keyifli lan. Zınk zınk zınk. Baya keyifli ama kolum bir yorulmaya başladı. Oo, bu son hareketimde. Hocam bununla da işim bitti. Başka yapmam gereken bir şey var mı? Lütfen bana yardımcı olun. Burak son olarak boks torbasını kullanabilirsin. Sonra ise bunları her gün tekrarla. Kendine iyi bak. Teşekkürler hocam. Şimdi torbaya girmem gerekiyor. Tamam boks torbasına gidelim. Zınk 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 zınk. Oğlum ne kadar hızlanmışım. Kuş gibi hissedeyim kendimi. Anam anam. Zınk zınk. Uçan yumruk. Zınk zınk zınk. Sağ sol sağ sol. Hop sol sağ. Hop zınk. Bir kroşe aparkat. Zınk. Bitirici vuruş. Bittim artık. Şimdi şu kitaba bir daha bakayım. Görev iki, zengin gözükmek lazım. Aynı zamanda tanınmak. Spor turnuvalarından para kazan ve ünlen. Bu gayet benim yapabileceğim bir şeye benziyor ama spor turnuvaları derken acaba hangi sporlar? Neyse fark etmez. Ne bulursam. <laughs> Şimdi spor turnuvamız başladı. Oğlum indireceğim seni, sen bekle lan. Bekle. bir, iki, üç. Zınk başladı. Oy. Oğlum adam çok hızlı. Tamam sıra sende. Sinirlendim ben. Tuttum. Oğlum adam şu an bir sıfır önde. Bekle alabilirim. Oy tamam tuttu. Tamam bir bir. Şu an bir bir tutamadı pardon. Bakayım sağ. Oy yine tuttum. Tamam sıra bende. Sıra bende. Oy tam zıpladım. Oy tamam. Bu out'a çıktı. Tamam şu an durum bir bir. Oy tuttum. iki bir. iki bir. Şimdi bu sonuncu. Haydi oğlum. İki şöyle bakarken. Fake verdim. Oy çıkardı herif. Oh tamam. Oo bir saniye sen. Oğlum ben aşık oldum kız. Allah tamam tamam bir saniye tamam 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 kendime geldim kendime geldim. Şu kız için kazanacağım bu oyunu. Zınk! Son topu bir türlü atamayayım. Hadi oğlum be iki bir. Bir tane atsam bitecek oyun vallahi. Oy tuttum. Zınk! Oy üç bir. üç bir. Ne oldu lan, beni zorbalama böyle burada. Vallahi ağzım burnunu şimdi sporun ortasına dağıttıracağım ben. Bakayım şöyle bir. Oğlum şurada. <laughs> Burada ne var? <laughs> Şimdi spor turnuvalarını kazandığımıza göre devam edelim. İyi bir alfa mı olmak isteyin? O zaman kavgada ilk yumruğu atma. Bırak ilk yumruğu atsın. Sonra gününü göster. Kimse sana şamar atmadıkça ona şamar vurma demiş. Tamam zaten öyle bir şeyler yapmayayım. Görev beş. Agalar edin. Sadık dostlar gerekli. Belki onunla bir araba yarışı yapıp etrafı coşturabiliriz. Oy çok iyi. Tamam bunu da yaparız. Tamam benim için bugünlük bu kadar. Allah'a emanet, dikkat edin. Neyse oğlum arabala birini bulabilmek için dışarı çıkmam lazım. Sosyalleşmem lazım. Şimdi şöyle bir çıkalım bakalım. Oo. Oğlum Eamur'un arabası var lan. E tamam Eamur benim agam olabilir. Eamur ne haber canım? İyi kurbanım, senden ne haber? İyi Eamur'um. Şimdi Eamur'cığım senden bir araba yarışı yapmak istiyorum. Benim de araba var bak. Senin haberi yok. Yeni aldım. İnternetten söyledim getirdiler. Seninkinin yeşili. Okulun etrafında bir tur Eamur. Hazır mısın? Bak üçüncü kornada çıkık. Bak şimdi. Bir, iki, üç. Oy geçeyim. Tamam çok iyi çok iyi. Çok iyi. Mükemmel gideyim şu an. Oğlum dip dibeyiz. Eamur'a yalnız o fırsatı vermem lazım. Verirsen beni geçebilir. Hadi.
Hayır, geçecek beni. Yağmur beni geçti. Yağmur, Yağmur, Yağmur benim kız beni izli. Benim kız beni izli. Arkamdan gel. İşte bu. İşte aga be. Gerçek bir tost. Adamsın adam Yağmur. Yağmur nasıl geçtim ama? Anladım, benim arabayla yarışırsan böyle olur yani. Haberin olsun. Ha, merhaba merhaba. Yani anladın mı Yağmur yani? Kurbağa ne güzel yarıştın. Teşekkürler Yağmurcuğum. Sen de çok güzel yarıştın. Tebrik ederim seni. Yine görüşürüz. Öpeyim seni. Dikkat et. Görev dört. Bir kız arkadaşa ne dersin? Ona bir hediye bul. Hediyeyi verdikten sonra onunla takılmaya devam et. Onu rahatsız eden olursa engelle. Allah'ım bir dakika. Bu iş benim için çok büyük problemli bir iş. Bu iş beni çok zora sokabilir. Neyse ben de şuradan bari bir çiçek miçek bir şey alayım, yoksa hediyemiz yok. Sıkıntı olacak yani. Ee şey merhaba. Merhaba. Nasılsın, iyi misin öncelikle can ben? Benim, benim ne ya? Canım benim ne ya? İyiyim teşekkürler. Sen nasılsın? E, eyvallah ben de iyiyim. Çok sağ ol. Ben bir şey söyleyecektim. Uzun zamandır sana söylemek istediğim bir şey vardı. Ben senden hoşlanayım. Benimle çıkar mısın? Bak bu da gül. Burak benim de sana söylemem gereken bir şey var. Tabii ki buyur canım, söyleyebilirsin. Ben de senden hoşlanayım. Allah'ım gol! Gol Allah'ım! Ee, şey <clears throat> ee, tabii eğer kabul edersen birlikte çıkabiliriz yani. Tabii ki. Allah'ım. Tamam yarın okulda görüşürüz o zaman. Kendine iyi bak. Ya işte canım öyle oldu yani. Anlayacağım. Hala bu ezikle mi takılıyorsun? Oğlum sen nasıl konuşuyorsun lan ezik mezik? Geçen sporda yamultmadın mı seni? Ney bu hareketler? Bak sana dokunmak isteyeyim. Şu an uyarayım seni. Bak ilk uyarıyı aldın. Haberin olsun. Ya şunun tipine bak. Ne kadar komik mi? Oğlum. Oo bak bana vurdu. Bak sık sık sık. Hayırdır lan? Pardon canım. Böyle rahatsız ederlerse bana söyle. Tamam ben halledeceğim senin yerine. Hiç sıkıntı yok. Böyle cins cins tipler. Bunlar senden önce de benimle uğraşıyorlar da hala uğraşıyorlar. Sporda şamarladım yetmedi. Sanırım şu anda tam anlamıyla alfa oldu. Görev beş. Kız arkadaşım var ve şu anda çok fazla havalısın. Oo, her zaman öyleydim ben. Hiçbir kızın teklifini kabul etme. Kız arkadaşına ihanet etme. Yukarıdaki görev biraz sakıncalı. Eğer bundan kurtulmak istersen olduğun mekandan kurtulman gerek. Kız arkadaşın dışındaki bütün kızlardan uzak durarak saklana saklana mekandan ayrılma. Oğlum sen ciddi olamazsın ya. Benim başım niye beladan kurtulmuyor ya? Seni çok seveyim canım. Oğlum ne oluyor? Bana aşık mı oldun lan? Yağmur ne yapayım ne yapar? Lan oğlum bu. La bu bana niye saldırdı? Gruba herkes sana aşık. Hepsi senin peşinde. Çabuk beni takip etme. Yağmur nereye gidik? Yağmur çabuk takip et. Oğlum ne? Oo! Yağmur! Yağmur koş. Yağmur koş vallahi koş. Oğlum nereye gidik Yağmur? Ben bir şey planladım ha. Yağmur ne yapayım buradan? Geç Yağmur geç. Oğlum burası neresi? Yağmur ne yapacağız? Kaçmamız lazım oğlum okuldan. Oo bir saniye hop. Tam bacalara şey yaparak e tamam ben o kadar şey yapmadım. Oo şuraya inmem lazım. Bekle. Oy tamam mission completed. Yağmur koş. Tamam buradan zeng indim. Mission complete man. Oo oğlum. Yağmur adamsın lan, kaçtık okuldan. Senin bunun anahtarının ne işi var? Neyse bunu daha sonra konuşabiliriz. Yağmur koş. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yani herkes bize aşık oldu ama biz tabii ki kendi karakterimizden ödün vermedik. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet.